Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir açma tarifi paylaşacağım. Hem yumuşacık hem de pastane açması lezzetinde çok güzel bir tarif. Hemen yapımına başlıyorum. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık sütü ve 1 su bardağı ılık suyu alıyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü standart 200 milimdir. 3 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket instant maya ekliyorum. Eriyene kadar biraz karıştırıyorum. Ardından hemen üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hamurun güzel bir şekilde mayalanması için kullandığımız suyun ve sütün ılık olması önemli. Eli yakmayacak şekilde hafif ılık olsun. 2 tane yumurtanın aklarını hamurda kullanıyorum. Sarılarını ise üzerine sürmek için kullanacağım. Kurumaması için üzerini kapattıktan sonra kenara alıyorum. Çok az karıştırıyorum. Daha sonra hemen un eklemeye başlayacağım. Unu her zaman olduğu gibi yavaş yavaş ekliyorum. Çok az un ekledikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Hamuru öncelikle biraz toparlanıp kıvam alana kadar spatula ile karıştırıyorum. Sonrasında elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamur biraz toparlandı. Şimdi içerisinden spatulayı çıkartıyorum. Elimle yoğurmaya geçiyorum. Bunu yavaş yavaş eklemeye devam ediyorum. Oldukça yumuşak, hafiften de ele yapışan bir hamur yoğuracağız. Açmaların yumuşacık olabilmesi için hamurun yumuşak olması da oldukça önemli. Çok yumuşak, ele yapışan bir dokuda olmalı. Hamuru yaklaşık 4-5 dakikadır yoğuruyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. Hamur hazır. Şimdi sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum. Bu şekilde hafiften ele yapışan bir hamur. Hamuru toplam 6 su bardağı un kullanarak hazırladım. Sizler de bu miktar ununuzun markasına göre değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden dikkatli bir şekilde ekleyin. Hamurun üzerini hava almayacak şekilde kapattım ve 1 saat boyunca mayalandırdım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Bu şekilde ilk olarak havasını alıyorum. Bu açmalarda maya kokusunu oldukça aza indirecektir. Bu şekilde bir kabaca bir toparlıyorum. Hamurun dokusundan ne kadar güzel olduğunu anlayabilirsiniz. Çok güzel köpük köpük bir dokusu var. Şimdi rahat bölebilmek için bu şekilde iki parçaya bölüyorum.
Hamuru toplamda 18 tane parçaya ayıracağım. Yani hazırlamış olduğum bu hamurdan 18 tane açma çıkıyor. Yine sizler 20 taneye kadar hazırlayabilirsiniz. Elimde pürüzsüz oluncaya kadar güzelce yuvarlayıp kenara alıyorum. Hepsini aynı şekilde hazırlayıp hemen şekil vermeye başlayacağım. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına ve pürüzsüz olmasına dikkat edelim. Bezelerin tamamını hazırladım. Şimdi ilk hazırlamış olduğum bezeden başlayarak şekil vermeye başlıyorum. Elimle incelterek bu şekilde büyütüyorum. Daha sonra tereyağı sürüyorum. Tereyağın bu şekilde sürülebilir bir kıvamda olmasına dikkat edelim. Oda sıcaklığında olsun. Biraz yumuşasın. Her yerine ince bir şekilde sürdüm. Daha sonra sararak rulo yapıyorum. Kenarlarının açılmaması için bu şekilde elimle biraz bastırdıktan sonra hemen kenara alıyorum. Daha sonra diğer hamurları da aynı şekilde hazırlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi hamur çok güzel bir şekilde açılıyor. Tamamen incelene kadar açalım. Daha sonra tereyağı sürelim. Hamurlara sürmek için 100 gram tereyağı kullanıyorum. 100 ile 125 gram arasında yeterli gelecektir. Hepsini eşit bir şekilde sürüyorum. Gerçekten çok lezzetli bir açma tarifi. Aynı pastane açması lezzetinde. Böyle yaparken aşamalı olduğu için uzun sürüyor gibi görünse de hamurun dokusu o kadar güzel ki hızlı bir şekilde hazırlanıyor. Hamurlara yağ sürdükten sonra hemen şekil vermeye başlıyorum. İlk hazırlamış olduğum hamurdan başlayarak şekil veriyorum. Hamuru bu şekilde çok az uzatıyorum. Daha sonra bu şekilde sararak, yani bir düğüm yapar gibi şekil veriyorum. Açmamızın görüntüsü bu şekilde. Sizler klasik açma şekli de verebilirsiniz. Ama bu şekilde daha önceden denemediyseniz mutlaka deneyin. Görüntüsü çok güzel oluyor. Şekil verme kısmı da gerçekten çok kolay. Birkaç tane yaptıktan sonra elimiz alışıyor.
Hepsini aynı şekilde hazırlıyorum. Daha sonra fırın kağıdı sermiş olduğum tepsinin içerisine alacağım. Hamurlara şekil verdikten sonra hemen pişirmeyeceğiz. Tepsi mayası yapacağız. Bu sayede açmalarımız hem yumuşacık hem de puf puf olacak. Lütfen bu kısmı atlamayalım. Fırın tepsisine yağlı kağıt serdikten sonra hamurları tepsiye alıyorum. Hamurlar tepsi mayası sırasında çok güzel kabarıyor. Bu yüzden birbirine yapışmaması için aralarında boşluk bırakmaya özen gösterelim. İlk hazırlamış olduğum hamurlar kabarmaya başladı bile. Şimdi üzerini bir bezle kapatıyorum. Bu şekilde bir 15-20 dakika boyunca bekletiyorum. 20 dakikanın sonunda görmüş olduğunuz gibi hamurlar çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi üzeri için ilk başta ayırmış olduğum 2 tane yumurta sarısını üzerlerine sürüyorum. Güzel kızarması için üzerlerine bolca sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerine çörek otu serpeceğim. Sizler susam da serpebilirsiniz ya da sade de bırakabilirsiniz. Daha sonra hemen fırına alarak pişireceğim. Fırının da öncesinde mutlaka ısıtılmış olması gerekiyor. Şimdi önceden ısıtmış olduğum alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. 180 dereceye ayarladım. Güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Yaklaşık yarım saatin sonunda pişti. Fırından çıkartıyorum. Siz de bu süre fırından fırına çok az değişebilir. Bu yüzden kontrollü olun lütfen. Açmaları fırından aldıktan sonra ilk sıcaklığı çıkana kadar bekletiyorum. Şimdi açmaları sizlere yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi üzerleri nar gibi kızardı. Alt kısmı da bu şekilde. Yumuşacık, puf puf çok güzel bir şekilde kabardı. İçerisi tel tel ayrılan çok güzel bir açma tarifi. İçerisi asla hamurlaşmadan çok güzel bir şekilde pişti.
Hem çok lezzetli hem de yapımı çok kolay. Aynı pastanelerden alınan açmalar gibi, hatta daha da güzel oldu diyebilirim. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. İsterseniz bu tarifin daha fazla kişiye ulaşabilmesi için sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Eğer tarifi denerseniz sonuçlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.